Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Polinomlar konu anlatımı videosunda beraberiz arkadaşlar. Bu videoda sizlere polinomlar konusu giriş bölümünden, yani polinomların temel kavramları ile ilgili konu anlatımı yapacağım ve konu anlatımı yaparken de örnek sorularla arkadaşlar konuyu pekiştireceğiz. Sonra da kanalımdaki diğer polinomlarla ilgili soru çözüm videolarına bakarsanız konuyu tamamlamış olursunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğen butonuna da mutlaka tıklayın. Şimdi arkadaşlar polinom tanımıyla başlayalım. Polinom ne demek? Polinom aslında kelime anlamı olarak arkadaşlar çok terimli demek. Poli çok anlamına geliyor. Nom da terim anlamına geliyor. Çok terimliler aslında. Şimdi tanımına baktığımızda bir kere polinomlar P X, Q X, R X biçiminde büyük harflerle isimlendiriliyor arkadaşlar. İşte A n x üzeri n artı A n eksi bir x üzeri n eksi bir. Şurası x olacak. E, artı A bir x artı A sıfır şeklindeki ifadelere x'e göre düzenlenmiş reel katsayılı polinomlar denir arkadaşlar. Yani örnek vermek gerekirse şöyle bir ifade yazdığımda arkadaşlar P X eşittir beş x üssü dört artı işte dört x kare eksi üç x artı bir biçiminde bir ifade yazdığımda buna ben polinom diyorum. Fakat polinom olması için arkadaşlar şartımız şu. Dikkat edin, en doğal sayı olacak diyor. Yani burada x'lerin üstleri arkadaşlar, şuradaki x'lerin üstleri doğal sayı olacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şart polinomların en önemli şartı. Bu şart sağlanmazsa ifade polinom olmaz. Peki ne olur hocam? Fonksiyon olur arkadaşlar. Şimdi bakın dört doğal sayı, iki doğal sayı. Burada x üzeri bir var. Bu da doğal sayı. birin yanında, sabit sayının yanında x üzeri sıfır var. sıfır da bir doğal sayıdır. Dolayısıyla x'lerin üstleri doğal sayı olduğunda arkadaşlar bu ifadeye biz polinom diyoruz. Katsayılarımız, yani x'lerin önündeki sayılara polinomun arkadaşlar katsayıları diyoruz. Bakın ikinci maddede ne diyor? İşte A sıfır, A bir, A iki, A N biçimindeki, yani x'lerin önündeki reel sayılara katsayılar diyoruz. Reel sayılar, dikkat edin. Yani buradaki sayılar işte köklü ifadeler de olabilir, kesirli ifadeler de olabilir, tam sayıda, doğal sayıda olabilir. Yani x'in önündeki sayı arkadaşlar her türlü sayı olabilir. Sadece x'in üssü, x'lerin üsleri doğal sayı olacak. Buna dikkat ediyoruz. Üçüncü maddeye baktığımızda derecesi en büyük olan terimin derecesine polinomun derecesi denir ve der P X ile gösterilir. Bu yazdığım örnek polinomda arkadaşlar polinomun derecesi x'lerin üstlerine baktığımızda en büyük sayı dört. Dolayısıyla bu P X polinomunun derecesi der P X eşittir dörttür. Bu şekilde tespit etmiş olursun.
Dördüncü maddeye baktığımızda derecesi en büyük olan terimin katsayısına polinomun baş katsayısı denir. Yani en büyük dereceli terimi buldun. En büyük dereceli terim burada x üzeri dörtlü terim. Bunun önündeki katsayı arkadaşlar beş. beş polinomun neydir? Baş katsayısıdır. Bu illa başta olacak diye bir şart yok. Bu ortada da olabilir, sonda da olabilir. Sadece en büyük dereceli terimin önünde olması önemli. Beşinci ifadeye geldik. Derecesi sıfır olan polinoma sabit polinom denir. Yani arkadaşlar bir tane polinom yazdın, derecesi sıfır. Yani sabit sayı varsa sadece. Çünkü bunun derecesi sıfırdır bakın. Bu polinom arkadaşlar biz sabit polinom diyoruz. Sadece sayıdan oluşan polinoma sabit polinom diyoruz. Eğer polinomda sadece sıfır varsa arkadaşlar bu polinoma da özel olarak biz sıfır polinomu ismini veriyoruz. Polinomla ilgili temel kavramlarımız bunlar. Şimdi örneklere bir bakalım. İlk soruda arkadaşlar aşağıdaki ifadelerden kaç tanesi polinomdur denilmiş. Şimdi bizim bakmamız gereken olay ne arkadaşım? X'lerin üstleri doğal sayı olacak. Birinci maddeye bakalım. Küp kök üç var. Peki bunun yanında x üssü sıfır var değil mi arkadaşım? Evet. X'in üssü doğal sayı mı? Evet. O zaman bu polinomdur. Sıkıntı yok. İkinci maddeye geldiğimizde x üssü bir var. Fakat bir bölü x ifadesi arkadaşlar x üssü eksi bir olarak yazıldığı için eksi bir de doğal sayı olmadığı için bu ifade bir polinom değildir. İkinci ifade polinom değil. Üçüncü ifadeye geldiğimizde küp kök x kare var. Şimdi küp kök x kare arkadaşlar x üssü iki bölü üç demek. iki bölü üç bir doğal sayı olmadığı için bu ifade de bir polinom değil. Dördüncü ifadeye geldiğimizde x üssü üç var artı küp kök üç çarpı, bakın x kökün içinde değil dikkat edin. Küp kök üç çarpı x üssü bir var. X'lerin üsleri doğal sayı mı? Evet. O zaman dördüncü ifade bir polinomdur arkadaşım. Beşinci ifadeye baktığımda x eksi ikinin karesi, bunu açtığımızda arkadaşlar işte x kare, yani birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi olacağı için burada x'lerin üstleri dikkat edersen hepsi doğal sayı olduğu için bu ifade de bir polinomdur. Yani bir, dört ve beşinci maddeler polinomdur. Dolayısıyla üç tanesi bu ifadelerden polinom belirtir. Şimdi bu soruda şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. X paydadaysa negatif üs geleceği için polinom olmuyor ifade. X kökün içindeyse, yani kök dışına çıkamıyorsa, e, kurtulamıyorsa kökten, o da yine polinomu bozan bir ifadedir. Bunlara dikkat edelim. Evet, hemen bir başka soruya geldik arkadaşlar. Diyor ki bu ifadenin bir polinom belirtmesi için n kaç farklı değer alır? Şimdi arkadaşlar bu ifadenin polinom belirtmesi için bu üslerin, x'lerin üslerinin doğal sayı olması lazım. Yani n eksi üç de doğal sayı olacak, yedi eksi n de doğal sayı olacak. Burada x üssü bir var zaten, bu doğal sayı. dördün yanında da x üssü sıfır var, o da bir doğal sayı zaten.
O zaman n eksi üç sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olacak. Çünkü doğal sayılar sıfıra eşit veya sıfırdan büyük olan sayılardır. yedi eksi n de yine sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olacak. Buradan arkadaşlar n'i yalnız bıraktığımızda n değerleri üçten büyük veya eşit olacak. Burada n'i yalnız bıraktığımızda n değerleri yediden küçük veya eşit olacak. Yani bu ikisinden yola çıkarak arkadaşlar n değerleri üçten büyük veya eşit, yediden küçük veya eşit olmalıdır deriz. Buradan da arkadaşlar n değerleri doğal sayı olacağına göre n değerleri neler olabilir? üç olabilir, dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir ve yedi olabilir. Yani n değerleri beş tanedir deriz. Cevabımız C seçeneği olur. Hemen bir başka soruya bakalım. Bu soruda da arkadaşlar polinomunun derecesi ile baş katsayısı toplamı kaçtır denilmiş. Polinomun derecesi şöyle yazılıyordu. Der Px neydi arkadaşım derece? X'lerin üstündeki en büyük sayıya polinomun derecesini diyoruz. Derecesi diyoruz. Burada x üssü bir var. dördün yanında x üssü sıfır var. X'lerin üstlerine baktığımızda en büyük ne var arkadaşım? beş var. Dolayısıyla Px polinomunun derecesi beştir. Peki baş katsayı ne? Baş katsayı da derecesi en büyük olan terimin, yani x üssü beşli terimin arkadaşlar katsayısıdır. Yani bu polinomun baş katsayısı arkadaşlar üçtür. E bunların toplamı sorulduğuna göre cevabımız sekiz olur. Yani C seçeneği olarak bulunmuş olur. Hemen bir başka soruya geçiyorum. Bu soruda da bu polinomun derecesi en çok kaç olabilir denilmiş. Şimdi derecesi en çok kaç olur diyor. Polinom diyor. Polinom olması için şartımız x'lerin üstleri doğal sayı olacak dedik. Yani n eksi dört de doğal sayı olacak. on altı bölü n de doğal sayı olacak. Şöyle yazalım. N eksi dört sıfırdan büyük veya eşit olacak. on altı bölü n de e, sıfırdan büyük veya eşit olacak. Şimdi buradan n değerlerinin bakın dörtten büyük veya eşit olması gerektiğini buluruz. Burada da arkadaşlar dikkat ederseniz on altının n'e tam bölünmesi lazım. E, sıfırdan büyük çıkması için zaten sıfıra eşit olma seçeneği yok burada. Çünkü on altıyı hangi sayıya bölersen böl sıfır çıkmaz. Peki on altı hangi sayılara tam bölünebilir arkadaşım? Şöyle yazalım. bire tam bölünebilir, ikiye, e, dörde tam bölünebilir. Başka sekize tam bölünebilir arkadaşlar. E, başka var mı? on altıya tam bölünebilir. Tabii n değerleri dörtten büyük veya eşit olacak dediğine göre burada bir ve ikiyi elemiş oluruz biz. Yani n değerleri dört olabilir, sekiz olabilir, bir de on altı olabilir. Şimdi soruda bize polinomun derecesi en çok kaç olur diyor. Bakın dikkat edin. N en çok kaç olur demiyor arkadaşlar. Yani burada n'i bulduk biz ama şimdi n yerine yazdığımızda derece bakalım kaç olacak. Şimdi ben n yerine dört yazdığımda bu polinom acaba ne olacak? Bir bakalım. Px eşittir eksi üç çarpı x üzeri sıfır. N yerine dört yazıyorum bakın. iki x on altı bölü dört dört yapar. Eksi bir biçimde bir polinom olur. Derecesi nedir? Bakın polinomun şu anda dörttür.
Peki n yerine ben sekiz değerini aldığımda acaba px polinomu nasıl olacak? Px eşittir eksi üç çarpı x üssü dört. N yerine sekiz yazdım bakın. Artı iki çarpı x üssü on altı bölü sekiz ne yapar? iki yapar. Eksi bir. Burada da yine polinomun derecesi dört oldu bakın dikkat ederseniz. Şimdi ben n yerine on altı değerini alıp tekrar bir px polinomu oluşturacağım ve onun derecesine bakacağım. Px eşittir eksi üç çarpı x üssü on iki artı iki çarpı x üssü on altı bölü on altı bir yapar. Eksi bir. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar derece on iki oldu. Dolayısıyla bu n değerleri için polinomun derecesi en çok on iki olabiliyor. Yani cevabım D seçeneği olarak bulunmuş olur. Hemen bir başka soruya geçiyorum. Bu soruda da arkadaşlar bu polinom sabit polinom olduğuna göre a'nın negatif değeri kaçtır denilmiş. Şimdi sabit polinom neydi arkadaşlar? Tanımı ilk başta yaptık. Sabit polinom derecesi sıfır olan polinomdur. Yani x üssü sıfır olacak sadece polinomda. Bir başka deyişle sadece sabit sayı olacak. X'li ifadelerin hiçbirinin olmaması lazım arkadaşlar. Şimdi bu polinoma baktığımızda x küplü bir terim var. Bunun olmaması lazım. Dolayısıyla x küpün katsayısının sıfır olması lazım. Peki eksi dört, eksi dört olacak arkadaşlar. Çünkü eksi dördün yanında x üssü sıfır vardır. Bu sabit polinom tanımına uygun bir ifade. O zaman a kare eksi dördümüzün bizim sıfır olması için arkadaşlar a karenin dört olması gerekir. Buradan da a değerlerinden biri iki, diğerinin de eksi iki olması gerekir. Karesi dört olan sayılar. Bize a'nın negatif değerini sorduğu için cevabımız D seçeneği olur. Yani eksi iki olarak bulunur. Hemen bir başka soruya bakalım. Bu soruda da arkadaşlar bu Px polinomu sabit olduğuna göre P iki kaçtır denilmiş. Şimdi sabit polinomda ne dedik? X'li ifadeler olmayacak. Sadece x üssü sıfırlı terim kalacak. Şimdi bakın polinoma baktığımızda x kareli bir terim var. Bunun olmaması lazım. Yani x kareli terimin katsayısını sıfırlayacaksın. X'li terim bunun da katsayısını sıfırlayacaksın. Sadece sabit terim kalacak. Yani x üssü sıfırlı terim kalacak arkadaşlar. O zaman a eksi ikinin sıfır olması için a'nın iki olması gerekir. B artı birin sıfır olması için b değerinin eksi bir olması gerekir. Bunları yerine yazdığımızda px polinomu ne olur? İşte x kare ve x yok olmuş oldu. Sadece şurası kaldı bakın. A çarpı b kaldı. A çarpı b eksi iki olduğuna göre px eşittir eksi iki biçiminde bir sabit polinommuş arkadaşlar bu polinom. Peki p iki değeri sorulduğuna göre e şimdi sabit polinomsa bu. X'e ne yazarsan yaz sonuçlar eksi iki çıkacak artık. Dolayısıyla p iki değeri de eksi iki olarak bulunur. Yani cevabım A seçeneği olur.
Hemen bir başka soruya geçiyorum. Bu soruda da arkadaşlar P iki x eksi bir biçiminde bir ifade verilmiş. P üç kaçtır denilmiş. Şimdi bu soruları biz fonksiyonlardan hatırlıyoruz aslında. Fonksiyonlar e, aslında polinomlar bir nevi e, bazı sorularıyla arkadaşlar fonksiyon soruları da benzer. Dolayısıyla bazı sorularda biz polinomu fonksiyon gibi düşünerek çözeriz. Mesela bu soru öyle bir soru. P iki x eksi biri veriyor. P üç soruyor. Yani bize diyor ki burayı üç yap arkadaşım diyor. Peki iki x eksi biri üç yapmamız için x'e ne yazmamız lazım? Onu bulalım. iki x'in dört olması lazım. X yerine iki yazmamız lazım gördüğünüz gibi. O zaman ben polinomda yani bu ifadede her x gördüğüm yere iki yazarsam parantez içerisini üçe dönüştürmüş olurum. Dolayısıyla cevaba ulaşmış olurum. Ben x gördüğüm yerlere arkadaşlar ne yazıyorum şu anda? üç, e, iki yazıyorum ve P üçe ulaşıyorum. E, ikinin küpü sekiz, eksi yirmi dört, ikinin karesi dört, artı yirmi dört oldu. Artı sekiz eksi iki oldu. Burada eksi yirmi dört ile artı yirmi dört birbirini götürdü. Ve ne geldi arkadaşlar? P üç eşittir altı geldi. Cevabımızı altı olarak bulmuş oluruz. Hemen bir başka soruya bakalım. Bu da yine arkadaşlar fonksiyon tarzı bir soru. Px eşittir x kare eksi iki, iki x artı bir olduğuna göre px artı bir polinomu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani ne demek istiyor? Parantez içerisine x artı bir yap diyor. Yani x gördüğün yere ne yazarsan x artı bir olur. X artı bir yazarsan ancak parantez içi x artı bir olur. O zaman ben x gördüğüm yerlere x artı biri yazarsam x artı birin karesi eksi iki çarpı x artı bir artı bir olacaktır. X artı birin karesini açarsak x kare artı iki x artı bir olur. Eksi ikiyi paranteze dağıttım. Eksi iki x eksi iki artı bir olur. Buradan arkadaşlar artı iki x ile eksi iki x gider. Artı bir artı bir iki yaptı. O da eksi iki ile birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? X kare kaldı. Cevabı A seçeneğinde bulmuş olurum. Şimdi bazılarınız diyor ki hocam bunu daha kısa yoldan yapabilirdik. Evet yapabilirdik. Hemen o arkadaşlarımız nasıl yapacaktı onu hatırlatacağım. Şimdi arkadaşlar eğer sen bunun bir açılım olduğunu, tam kare açılım olduğunu bilirsen bu soru daha kısa sürer. X kare eksi iki x artı bir, x eksi birin parantez karesidir arkadaşlar. Yani burada px, x eksi birin aslında parantez karesidir. Şu anda ikinci yolla yapıyorum bu soruyu. E şimdi ben x gördüğüm yere x artı bir yazıyorsam, x gördüğüm yere bakın x artı bir yazıyorum ben şimdi. X artı bir eksi birin karesi oldu. Artı bir ile eksi bir birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? Px artı bir ifadesi x kare olarak bulunmuş oldu. Bu da ikinci bir yol. Aklımıza gelirse tam kare açılımı bu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Hemen bir başka soruya bakıyorum.
Burada da demiş ki px küp işte x üssü altı eksi x küp artı bir olduğuna göre px aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi px küp bu. Px'i soruyor. Şimdi ben şöyle düşüneceğim arkadaşım. Burada x üssü altı x küpün neyidir? Karesidir. E, x küp x küpün birinci kuvvettir, artı bir var. Şimdi ben buradaki x küpleri x gibi düşünürsem, x küpleri x gibi düşünürsem polinomumuz şöyle olur. Px eşittir x kare eksi x artı bir olur gördüğünüz gibi. Dolayısıyla px polinomu x kare eksi x artı bir olur. Cevabımız A seçeneği olarak bulunmuş olur. Hemen bir başka soruya geçiyorum. Burada da arkadaşlar px artı bir, x kare artı x eksi bir olarak verilmiş px polinomu sorulmuş. Yani diyor ki bize px artı bir, x kare artı x eksi birdir. Bana diyor parantez içerisine x yap. Şimdi ben x yerine ne yazarsam parantez içi x'e dönüşür. X'li bir ifade yazmam lazım ve bir ile topladığımda sonucu x bulmam lazım. O zaman x gördüğüm yer arkadaşım x eksi bir yazarsam parantez içerisini x'e dönüştürmüş olurum. Ben şu anda x gördüğüm yerlere x eksi bir yazıyorum bakın. Ve parantez içerisini x'e dönüştürmüş oluyorum. Buradan px eşittir. İşte x kare eksi iki x artı bir artı x eksi bir eksi birden. Buradan arkadaşlar px ifadesi x kare eksi iki x artı x daha eksi x yapar. Şu eksi bir ile artı biri götürelim. Buradan da eksi bir gelsin. X kare eksi x eksi bir olarak px ifadesini E seçeneğinde bulmuş oluruz. Polinomlar birinci bölüm arkadaşlar. Konu anlatım birinci videoyu burada tamamladık. Diğer bölümlerde polinomlarla ilgili konu anlatım videolarını mutlaka izleyin. Soru çözüm videolarına bakarak konuyu pekiştirebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.